Benim adım Kenya. Bu 26 yıllık eşim Carl. Bu da 10 yıllık eşim Tiger. Şuna bir bakın. Çok kolay. Çocuk oyuncağı. Carl ve ben girişimciyiz. Birkaç şirket işletiyoruz ve birlikte birkaç kitap yazdık. Bebeğim, yatmaya gitmemiz lazım.
Tamam, ben sizi baş başa bırakıyorum. Tiger ve Kenya çoğu geceyi birlikte geçiriyorlar. İlişkimizde onlar birincil cinsel birliktelik yaşayan çift. Kenya benimle yakınlık kurmak istediğinde ve ben de onunla yakınlık istediğimde o zaman paylaşıyoruz. O zaman paylaşıyoruz. O zaman paylaşıyoruz. O zaman paylaşıyoruz.
What is this? It is a gavat. It's a gavat. Yes, it is. What is this? It is a gavat. It's a gavat. Yes, it is.